Yani mesela şöyle bende bir sıkıntı var. Bu karakterle ben yeni bir dünya açayım. Hani yeni dünyada hızlı bir şekilde e, aynı seviyeye gelmeye çalışayım. beş dakika sonra sıkılır bırakırım. Çünkü önceki dünyamda zaten baya- bayağı bir keşfetmişimdir hani. Baksana şu haritayı açtın mı e, keşfettiğini hissediyorsun yani. Bayağı bir şey yapmışız burada.
Yani. Ama her seferinde yeni oynadığın için şey oluyor ya.
Gidip yeni bir harita bu karakteri kat.
Hani her seferinde daha farklı bir şey yoldan gidiyorsun. Farklı şeyler keşfediyorsun. O da sıkılmanı engelliyor.
Hı hı.
Mesela şu anda başlasak dediğin gibi oluyor ama o zaman öyle olmuyor.
Yok hani bu karakterle farklı bir haritada e, direkt aynı seviyeye direkt hızlı bir şekilde çıkarmak için mesela bu karakterle giriyorsun.
He.
Sıkılırsın sonra. Ama yeni karakter açıp şey yaparsan bir ilk başlarda bir sıkılırsın o kadar. Ondan sonra geri sarar.
Hayır hayır. Hayır.
Çünkü oyunun başları biraz sıkıyor. Ee, direkt ölüyorum şuna.
Evet ölecektim. Ama ölmedim.
Bak ışın, bak ışınlarken şu tam şu taraf, tarafta durursan e, duvara denk geliyorsun. Duvarın içinden geçip şey yapabiliyorsun. O yerden çıkabiliyorsun.
Bakayım. Ha, güzelmiş. He sen buraya gelip de buradan gidiyorsun. Ulan
Hı hı.
bak ben buraları harita şu taraflar, sen bu tarafları dolaş.
Dedin ya başladın.
Bu taraflar bende kapalı.
O taraflara mı dolaşayım?
Yani öbür tarafları ben dolaştım. Şu anda ne kadar ore topladığımı söyleyeceğim bir saniye.
Valla ben toplayamadım ölmekten.
Ee, dört yüz seksen tane ore toplamışım.
O bizlik yaparsın muhtemelen. Yanlış hatırlamıyorum.
Hepimize, ikimize de yeter. Büyük ihtimal.
Yok ikimiz yetmiyor. İkimiz yetmiyor. Hatta zırh yapmana bile yetmeyebilir o.
Oğlum o kadar mı zorlaştırdılar ya?
dört yüz tane yetiyor muydu? Hiç hatırlamıyorum ama yetmeyebilir yani o sendeki şey.
Tamam, İnşallah yeter. Akşam oldu mu? Şu an akşam mı? Yok. Birazdan akşam.
Şu an ben yer altındayım.
O şeyi de buldum da. Aynen aglet var. Bu kapı, kapı süsü için kapı süsü çıktı da.
Aglet ne için?
Şu var ya.
Ha.
Lighting bot yapacağım. Ne? İlk defa değişik bir bot gördüm. Ee, kurbağa bacağıyla normal botu birleştirip yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ben onu ilk defa gördüm.
Ee, suda yüzme özelliğin mi oluyor? Zıplama yüksekliğin mi artıyor? Öyle bir şey. O da bir yeni sürümle geldi işte.
Ha, tabii sen bir nokta üç oynamadın. <laughs> Onda yoktu mesela. bir nokta üçte yoktu.
Ama ben bunu bilmiyordum ki, görmedim daha önce.
Muhtemelen yani e, gereksinimleri karşılamadığından dolayı görmemişsindir.
Ee, güzelmiş.
Oyun başlarında işe yarar ama oyun sonlarında pek
Yani kanatın yerini tutmaz.
bir kanadın yerini tutmuyor. Zaten zıplama yüksekliğini artırıp ne yapacaksın? E, onun yerine bir sürü e, şey alabilirsin. Lan namussuz. Lan ben bunu bu shotbow'u yaptım da lan repeater'ı var mıydı ya bunun?
Olması lazım. Şimdi bakarım, görürüm ben.
Bak yani çünkü <laughs> dedim lan galiba repeater yok bunun. Shotbow, hani shotbow'u direkt repeater sandım ben. Bir baktım.
otuz altı. otuz altı, on sekiz daha.
Ne?
kırk dört, elli dört. doksan altı tane çıktı da dediğin gibi bir, <clears throat> bir tane çıkıyor sanırım. Şimdi bunun kazması yüzde iki yüz. Bunun
Düşünüyorum. Ya pre, pre hard mod yaratıkları neden bu kadar fazla vuruyor ya?
fast.
Sen
Bunun kazmasını yapmaya gerek yok ki. <clears throat> Var mı?
efendim neye?
Kazmasını.
Kazmasına ben zevkime göre iş yaptım. Biraz daha hızlı kazmak için yaptım ben.
E, aynı kazıyor ki.
İstersen yapma.
Aynı kazmıyor mu?
Aynı kazmıyor diye biliyorum. O, kaç? Bu yüzde iki yüz pickaxe power diyor.
E, tamam, bu şeyinki de aynı. Sadece artı bir range'i var.
Ya ben şeyini daha seviyorum ya. Yeşili daha çok seviyorum da. Bir de o biraz şey gibi gözüküyor.
Ha. Şimdi.
Daha uzun gibi gözüküyor, böyle kötü bir görünüşü var.
Yok yap, sıkıntı yok. Ben kendim için bakıyorum. Şimdilik. Nerede Ranged? Şunu yapalım. Bir kostüm karşılaştırması yapacağım.
Lan ki vurdun namussuz.
Yine aynı bak. Kaç defadır aynı yaratığa ölüyorsun ha.
Aynen. Şu an onu çok gıcık kaptım mesela. Lan
Şimdi seksen dokuza kırk sekiz. Ee, atağım düştü. Ee, defansım da bir arttı.
yay.
Al.
Bana da mı yaptın?
Yo. Ben üstündekilere de devam edeceğim.
Öyle mi?
Bunun şeyi var ya. Efekti. Buz.
Şuradan.
Bende şu kostüm var ya, For, Forest mı? Forest mı?
Evet.
Frost. Frost. Bunu kullandığım zaman e, hasarım seksen dokuz oluyor. Yeşil madene geçtiğim zaman seksen beşe düşüyor. Defansım da artı bir artıyor.
Ha.
Hani çok bir şey değişmediği için bundan devam etsem de oluyor diye düşündüm.
Ha, tamam. Senin kararın. Ee, ben biraz daha şey alayım. O kadar. Oğlum vurmayın ya. Vurmayın hacı ya. Namussuz gibi vuruyorlar.
Şimdi yeşil mermi. Benim buradan yapacağım başka bir şey var mı? Yeşil madenle ona bakmaya çalışıyorum. Yoksa hepsini şey yapacağım. Ok da güzel aslında. Bu zıplıyordu değil mi? Aynen bunlar bak plantarayı keserken <clears throat> ok yaptığımız zaman sesim gidiyor ya.
Efendim?
Ok. <clears throat> Oklar zıplıyor. Mermiler takip ediyor.
Hmm. A- aynen. Seki yoklar.
Şimdi şuradan mermi alayım. elli üç. Ama bunun şeyi çok düşük hasarı. Neden öyle ki?
Ee, of ya.
Ha bu üçlü atıyordu pardon.
Ee, yardım gelebilir misin?
Yardım. Neredesin?
Valla kazmaya gerek duymam diye kazmaya gidip çöpe attım.
Dur. Neredeydi ışınlanma yeri? Hemen geliyorum.
Oradan arkandaki şeyden atla. Orada aşağı doğru yol var. Hani oradan ilerle.
Oğlum beni mi öldüreceksin lan? Hayırdır sen?
Bak beni görüyor musun?
Görmüyorum.
Evet. Evet.
Gelmem.
Repeater yok bu değil mi?
Oğlum adı kaynıyor burası.
Valla içinden geçtiler onlar zaten. Ölmemeye dikkat et de. Bak şuradan geçmem lazım. Geçemiyorum. Kazmam yok. Ee, şu yukarıdan geçeceğim. Şuradan atlayalım. Lan <laughs> sıkıştı.
Ne oldu?
Sıkıştı. Ee, şuradan geçelim.
Ha, şuradan aşağı. Tek şurası. Şurada almışım, tamam. E, iksir istersen. Öleceksin sen de yoksa. Tamam, burası güvenli bölge ilan ediyorum.
Ben de şuradan keke basayım, biraz daha kazalım. Keke basacağım mı?
Hmm. Yok, basmayacağım ben. Şimdi ölmeme challenge'da bugün. Ne hasar, ne, neyden hasar yedim ben? Hop geldim.
Hoş geldin. O oku verdim. Keke tıklat.
Tıkladım.
Daedalus Bow vardı ya, onu verdim.
Burada zaten işe yaramıyor ki o.
Yok, burada işe yaramıyor. Yukarı çıktığımızda kullanırsın.
He. Yok ya, bunu daha kullanmayız muhtemelen. O kadar da işlevli değil yani. Şey için bir gerekliydi de bunun gücünün azaltıldığını duymuştum. Bayağı azaltılmış. Arkadaşlarım şey kullanıyor. Bir tane ok çeşidi mi ne kullanıyordu? Onunla şey yapıyordu yani.
O neydi ki?
Unholy mi? Unholy zaten bu. Holy Arrow mu ne, böyle dinozor boynuzundan falan yapılıyordu.
Ee, olabilir.
Daha fazla mı ne hasar çıkartıyor galiba buna göre. Ama bayağı da e, zor toplanıyor malzemeleri. Ona hiç uğraşasım yok. Aslında uğraşırım ya. Ne uğraşırım? Ya da zaten şey yapacağım.
Ben nasıl kaçıyorum şu an var ya. Kaplumbağa geldi.
Ben iki yüz bir tane ore toplamışım. Valla kökünü kurutana kadar toplayacağım.
Bunu zaten toplamak lazım ki bir daha çıksınlar.
Yani.
Şey ya, belirli bir alan içerisinde çıkıyorlar. O yüzden toplamak.
Mining rehberim yok galiba. Kaybettim. Kayıp. Ha, buldum. Hadi git git.
Şimdi ne kesebiliriz?
Ee, Duke Fishron kesebiliriz. Mini, e, Mega Shark sayesinde.
Mega Shark için şey lazım. Köpek balığından Shark Fin.
Onu hallederiz. Onu. Denize gideriz. Bir tane şey yapıştırırız. Water Candle. Biraz bekledik mi? Tamam.